En iyi çizgi film kanalı hangisi? Evet, bu soru kesinlikle kişiden kişiye değişir. En çok hangisini izlediyseniz muhtemelen en sevdiğiniz kanal odur. Kimisininki Cartoon Network'tür, kimisininki Disney Channel'dır. Elbette karşılaştırmalar yaparak en iyisini bulmayı deneyebiliriz ancak tam anlamıyla bir sonuca ulaşamayız. IMDb puanları, beğenilme oranları, sitelerdeki kıyaslamalar belki bir miktar bize bazı sonuçları verebilir. Ama dostlar, bence en iyi çizgi film kanalı kesinlikle TNT'ydi. Yayınladığı her çizgi dizinin kaliteli olduğu tek kanal oydu. Şu an yayın hayatında olmasa da çocukluğumuzdaki yeri gerçekten ayrıydı. Aslına bakarsanız TNT Cartoon Network'ün bir yan kanalıydı. Zaten çoğu çizgi dizi aynı zamanda yayınlanmıştı. Dolayısıyla en iyi çizgi film kanalı Cartoon Network'tür diyebiliriz. Hepsi Warner Bros'a bağlı olduğu için en iyi çizgi filmler Warner Bros çizgi filmleri diyebiliriz. Elbette şimdiki Cartoon Network değil. Globalde 1992-2015 arası ya da Türkiye tarihiyle 2008-2015 yılındaki Cartoon Network bence en iyi çizgi film kanalıydı. Ben 10'ler, Bakuganlar, Gumball'lar, sürekli diziler, Adventure Time'lar, Generator Rex'ler, o kadar çok kaliteli çizgi film vardı ki. 2015 yılından sonra işler değişse de bence en iyi çizgi film kanalı Cartoon Network'tü. Peki sizce?